Hemen bitmez ki yani.
Noel süslemelerinin vazgeçilmezi olan bu çelenkler Antalya'da bir araya gelen kadınların ellerinde hayat buluyor. Yoğun siparişlere yetişebilmek için aylar öncesinden üretime başlayan kadınlar her bir çelengi emek emek işliyor. Hem aile bütçelerine katkı sağlıyorlar hem de ekonomiye can veriyorlar.
Tamam, hadi görüşürüz.
Ali ne yapıyor? Emek oldu. Güzel. Çalışsınlar.
Bitti ki.
Şu an kaç oldu?
Dünden çok yaptım.
60 oldu mu?
Hemen hemen.
60. 1 milyon 800. İyi. Bu yapılan çelenkler Avrupa'ya ihraç oluyor. Hem mahallemize katkı yapıyor, ekonomimize hem de Avrupa'da dolar bazında satılıyor. Bu Zeytinköy bölgesinde yapılan çelenkler Noel aylarında işte Avrupa'da Paskalya bayramlarında kullanıyor. Bu da Zeytinköy bölgesinde yapılıyor. Günlük üretim 10.000 adet. Mahallemiz için de büyük bir gelir kaynağı. Belediyelerimiz katkı veriyor, emniyet müdürümüz katkı veriyor, kaymakamlık, valilik katkı veriyor. Ben de mahalle muhtarı olaraktan bu emekçi bayanların arkasındayım. Destek olmaya devam edeceğiz. Önemli olan burada bu ekonomiyi sağladıktan sonra burada insanların daha rahat yaşaması için de elimizden geleni yapmaya gayret gösteriyoruz.
10 yıldır yapıyoruz. Önce depolarda yapmıştık. Sonra evlerimize verilmeye başladı. Aile birliğiyle beraber, hep beraber çocuklarımızla hepimiz yapar bu çelengi. Yıllardır yapıyoruz çünkü. Çok zahmetli, emeği çok fazla. 40, 50, 60 belli olmuyor. Yani erken başlarsan tabii ki 40-50'yi bulursun, 60'ı bulursun.
Ben bu çelengi 5 yıldır yapıyorum. Eskiden depolara da gidiyorduk. Bir süre gittik. Sonradan çocuklar da evde olunca evlere verilmeye başladı. Tabii ki de evlerde yapıyoruz ama tek başımıza yapmıyoruz bunu. Ailelerin de desteğinle yapıyoruz. Çocuklar, eşler derken hep birlikte bunu üretime geçiriyoruz evde. Biz Ağustos ayında başlıyoruz. Aralık 5'te de mi yurt dışına çıkışımız yasaklanıyor artık. Aralığın 5'inde bitiyor. Sabah 7.30-8 arası başlıyorum. Akşam 5'te paydos ediyorum. Çocuklar okuldan filan geliyor. Yani eve de bir katkı sağlıyoruz bundan.
Şey kalmak başında adam 2000 adet yaptırdılar. 2 günde yaptılar. Benim dairemde adam kimyasal kaldırıldı. Sadece doğadan oradan gelen vatandaşlar bir iki çelenk veriyor bize öyle. Ama firma deli para kazanıyor. Ya ülke mesela burada da biz ailelerimize bir
Firma getiriyor, biz çalışıyoruz, böyle yapıyoruz. Bunlar çelek. Dağdan kesilen bir şey getirip geliyorlar. Kaç kişinin elinden geçiyor. En son bizim elimize geliyor. 60 olduğu gün oluyor, 90 olduğu gün oluyor. Hani malzemenin oluşuna göre. Malzemenin oluşuna göre. Tanesi 30 lira. Tanesi 30 liradan yapıyoruz. Bazı minik çelekler var. Onları da 25'ten yapıyoruz. Başka bir gelirimiz yok. Eşim emekli. Bunu çalışmak zorundayız. Sabah erken kalkıyoruz. Bu işe başlıyoruz.